İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Sebati ATAMAN, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni yaptığı toplu arsa ihalesine tepki gösterdi. İhale iptal edilmeli dedi Sebati ATAMAN. Ayrıca M H P lideri Devlet Bahçeli'nin evine dön çağrısına da biz evimizden mutluyuz diyerek göndermede bulundu.
altmış milyon T L'ye girecekti. Yani
İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Sebati ATAMAN, Büyükşehir Belediyesi'nin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile yaptığı toplu arsa ihalesine tepki gösterdi. İhalenin yanlış olduğunu belirten Sebati ATAMAN, bir an önce ihale iptal edilmeli dedi.
bence bu işin kokusu çıktı. Behemahal Büyükşehir Belediye'mizin bu ihaleyi iptal etmesi lazım. Başka yolu yok. Ee, insanların midesi bulandı. Kayserili hemşerilerimizden her gün telefonlar geliyor bu konuyla ilgili. Ben de alırdım diyor. Tek tek girilseydi. Ee, belediyemize daha çok para girecekti. Ee, bir an önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuyu değerlendireceğini düşünüyorum ve bir an önce de bu ihalenin iptal edilmesi gerektiğine inanıyorum.
Başkan ATAMAN, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yönelik yaptığı evine dön çağrısını da değerlendirdi. ATAMAN, biz evimizde mutluyuz diyerek göndermede bulundu.
Bizim evimiz İYİ Parti ve seksen bir ili olan Türkiye Cumhuriyeti. Bizim evimiz burası. Ee, biz evimizde mutluyuz. Çok da huzurluyuz. Ve gelecekten de İYİ Parti olarak çok umutluyuz. Ee, bu tür söylemler e, siyaseten baktığınız zaman belki tükenmişlik olarak da adleden olabilir. Ee, belki bir takım kaygılar olabilir ama bizi ilgilendirmiyor.
Kayseri İl Jandarma Komutanlığı